Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Arkadaşlar, derse başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun, yorum yapın ve beğenin. Bunu unutmayalım. Bu dersimiz bir kuralı tanıtacağız ama dikkat ediyorsunuz ki çok yavaş konuşuyorum. Çünkü bazı kardeşlerimiz hızlı konuştuğumdan dolayı videoyu yavaşlattıklarını söyleyince ben de bir miktar konuşmamı yavaşlatmayı doğru bularak dersime başlıyorum. Kuralımız şu arkadaşlar. Tabii bu birçok şey için belki geçerlidir ama bir ismi fail ya da mef'ulden sonra gelen, dikkat edin, bir ismi fail ya da mef'ulden sonra gelen, bir ismi fail ya da mef'ulden sonra gelen harfi cer, sonra gelen demeyelim, sonra harfi cer gelirse diyelim. Evet, şart koşalım. Sonra harfi cer gelirse ismi mef'ul ya da fail olan kelime tenvin ve dammeli ya da zammeli ya da bizim anladığımız şekilde ötreli okunur. Örnekler verelim arkadaşlar bu konuyla ilgili. Bakın önce bir tekrar edelim. İsmi fail olacak ya da ismi mef'ul olacak. Ondan sonra bir harfi cer gelecek. Eğer böyle olursa ismi mef'ul ya da ismi failden sonra gelen kelime ya da ibare ya da harfi cerli ibare diyelim. Harfi cerli ifade, harfi cerli ifade tenvin ve dammeli olur. Dammeli okunur diyelim. Olur değil, okunur. Evet, güzel. Olay bu arkadaşlar. Örnek verecek olursak mesela müşarun ileyh. Yani kendine işaret edilen anlamında. Müşarun ileyh. Hemen bunun karşılığını yazalım. Evet, kuralımız bu arkadaşlar. Örnek olarak bakın, müşarun ileyh. Arkadaşlar eşara fiili başına mim ve sonu da bu şekilde yaparak ismi mef'ule dönüştürülmüş, müşar olmuş. Eşara fiili ismi mef'ule dönüştürülerek müşar olmuş. İle diye bir harfi cerimiz var. E A anlamında. E A anlamında. Müşarun ile. Ama burada müşarun ileyh diyoruz. Bir de şurada hu zamiri var. Gördüğünüz gibi hu zamiri. O da muttasıl bir zamirdir. O manasına. İşte bunlar bir araya geldiğinde ismi mef'ul olan, yani şu müşar kelimesi ismi mef'ul biliyorsunuz. Bu müşardan sonra eğer bir harfi cer gelirse ki ile gelmiş. Bakın şurada bakın müşardan sonra ile gelmiş. O zaman biz bunu okurken dammeli şurayı müşarun şeklinde mutlak surette arkadaşlar dammeli okumamız gerekiyor. Ve çift tenvinle göstermemiz gerekiyor. Bunun altını çizmiş olayım. O halde arkadaşlar eşara şuraya ne yapacağız biz? Şuraya geleceğiz arkadaşlar şu kısma ve burayı damme yapacağız şu şekilde. Müşarun ileyh derken burayı ne yapacağız? Damme yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağız? Damme yapacağız. Şöyle. Evet. Madem öyle arkadaşlar şuraya biz dammemizi koyuyoruz. Bakın şöyle. Gördük mü? Yani dammeyi koyarak müşarun ileyh olduğunu göstermiş oluyoruz. Şuraya yani şu kısımda arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Şöyle gösterelim. Müşarun ileyh derken şöyle dammemizi buraya ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Müşarun, bakın bu müşarun görüyorsunuz. Müşarun. Başka örnek yapalım, birkaç tane örnek.
Evet, muzafun ileyh arkadaşlar. Bu da görüyorsunuz. Muzaf da ismi mef'uldür. Bunun altını çiziyorum. Edafe yudifu muzafun. Bu da ismi mef'uldür. Bir mim getiririz, bir dat koyarız, bir elif koyarız. Bu muzaf olur arkadaşlar. Bir de f eklediğimizde muzaf. Bir de ileyh derken ile harfi cerinin yanına hu muttasıl zamirini koyarak muzafun ileyh. Burada da görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar biraz büyütelim. Hatta şöyle alalım ki bu tarafa doğru. Evet, muzafun ileyh gözüksün. Araya tabi boşluk bırakırsak daha iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi muzafun ileyh arkadaşlar. Tabi bunun sonuna dammeli bir ötre koymamız gerekiyor. Onu da bu şekilde koyduğumuzda muzafun ileyh olmuş olur. Bakın muzafun ileyh. Peki başka kelimeler yazalım. Birkaç örnek daha verelim arkadaşlar buna. Evet arkadaşlar, bakın muzafun ileyh. Muzafun ileyh. Gördüğünüz gibi. Hemen ikinci bir örneğimiz müttehemun aleyh, yani suçlanan, aleyhinde ittiham edilen. Bakın müttehemun aleyh, gördüğünüz gibi müttehemun aleyh, çok güzel ya. Müttehem ittiham edilen arkadaşlar, ismi mef'uldür. Bakın müttehem ismi mef'uldür. Ale harfi celdir. Müttehem hu da muttasıl zamirdir. Muttasıl zamir. Müttehemun aleyh. Müttehemun aleyh arkadaşlar. Şurada müttehemun aleyh derken ne var? Bir damme var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Müttehemun aleyh. Dammeyi bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi burada bir damme var arkadaşlar. Hemen dammenin hatta rengini de belki değiştirebiliriz şöyle. Müttehemun aleyh arkadaşlar. Müttehemun aleyh. Aleyhinde ittiham edilen. Peki birkaç örnek daha yapıp böylelikle dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bence artık öğrendik metodu. O yüzden hemen direkt bence yazışa geçelim. Hiç Latince kullanmadan yazalım arkadaşlar. Mesela mektubun diyelim. Mektup biliyorsunuz ismi mef'uldür. Mektubun leh, yani lehine mektup yazılmış diyelim. Ya da mektubun aleyh de diyebiliriz. Hemen onu da bir yazalım. Mektubun aleyh.
Aleyhinde mektup yazılmış gibi bir anlam çıkar burada da. Mektubun aleyh gördüğümüz gibi arkadaşlar. Burada tabii bir şey söylemek isterim. Muma ima edilen demektir. Kendisine ima edilmiş. O da bir ismi mef'uldür. Şöyle gösterelim. Tabii mumayı yazayım önce. Muma. Evet, bu bir ismi mef'uldür arkadaşlar. Y'yi diğer y'den yazalım şuradan. Evet, muma ileyh. Tabii muma ileyh kelimesi de Osmanlıca metinlerde çok geçer. Ama nedense bakın burada muma ileyh derken arkadaşlar muman, yani şuraya bir damme atmıyoruz. Buraya bir damme atmıyoruz ya da şuraya bir damme atmıyoruz. Neden? Bu illetli olduğu için muma ileyhteki şu sondaki y illetli olduğu için oraya damme koyma şansımız yok. Musa gibi. Musa'nın neresine damme koyabilelim? Musa, İsa. Bu da aynı şekilde ismi mef'ul olmasına rağmen buraya damma koyamazsınız. Ama illetli değilse ve sonu kapalı olan harflerden oluşuyorsa mesela maznunun aleyh, yani onunla zannedilmiş ya da maznunun ileyh yazabiliriz. Hemen onu bir yazalım ve görmüş olalım arkadaşlar. Maznunun ileyh diyelim. Maznunun ileyh, yani ya da aleyh, iki tane nun oldu tabi burada. Bir nunu alalım şuradan. Evet, maznunun ileyh diyelim ya da aleyh, hiç fark etmez. Sadece konuyu göstermek açısından yazıyoruz. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada nun harfine aslında bir damme koyuyoruz. Maznunun. Evet arkadaşlar, bir kural dersimizde gördüğümüz bu dokümanı isterseniz internetten indirebilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ve benden müsaade almak için e-postaya mecburen tabii ki müsaade almak için linke tıkladığınızda e-postadan müsaade istenilecek. Ben de o onayı verdiğimde bu dosyayı indirebileceksiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.